Hayırlı olsun. Elinize sağlık. Çok güzel oldu. Allah utandırmasın.
5. Samsun Canlı Haber'den herkese merhabalar. TÜYAP Kongre Merkezi'ndeyiz. Bugün mobilya sektöründeki alıcılara sadece ürün sunan değil, Samsun'da mobilya sektöründe farkı yaratan 6. Mobilya ve Dekorasyon Fuarı bugün itibariyle kapılarını açtı. Son trendlerin ve özgün tasarımların yer aldığı bu fuarla ilgili canlı yayın konuğumuz TÜYAP Samsun Bölge Müdürü Oğuzhan Çamaş Beyefendi tüm detayları anlatacak. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim. 6. Mobilya ve Dekorasyon Fuarı bugün itibariyle kapılarını açtı. Neler söylemek istersiniz?
Evet, çok teşekkür ederim. 2 yıl üstüne, tam 2 yıl üstüne mobilya fuarımızı gerçekleştiriyoruz. 6. Mobilya ve Dekorasyon Fuarı. Büyük bir coşkuyla hazırlandık. Büyük bir coşkuyla bugün saat 12'de Sayın Valimizin ve değerli protokolün açılışıyla fuarımızı gerçekleştireceğiz. Türkiye'nin dört bir yanından firmalar, 2022 tasarımları, bunun yanında profesyonel ziyaretçilerimizi ağırlayacağız. Yine yurt dışından 100'e yakın yabancı delegasyon yine misafirimiz olacak. Burada stand açan firmalarımızla bağlantılar yapacaklar. Yine evini yenilemek isteyenler, eşyalarını değiştirmek isteyen nihai tüketicilerimiz için, halkımız için de çok güzel tasarımlar var. Büyük bir coşkuyla açılışımızı yapacağız. 6 gün boyunca sürecek. Her gün sabah 10, akşam 8'e kadar fuarımız açık olacak. Fuarımızın bölgemize, şehrimize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Sayın Çamaş, biz de aynı temennileri taşıyoruz. Notlarıma baktığımda 2020 yılında oldukça katılım yüksek olmuştu. Yine bu fuar içinde hem yurt dışından hem de yurt içinden oldukça katılımın fazla olması bekleniyor. Peki mobilya ve dekorasyon fuarı sizce neden ziyaret edilmeli? Evet, ifade ettiğiniz özgün ve oldukça yenilikçi tasarımlar yer alacak. Samsun'da hem iş insanları hem de ziyaretçiler neden bu fuarı ziyaret etmeliler?
Samsun şehrimiz mobilya üretiminde çok eskiye dayanan bir geçmişi var. Bu geçmişi son yıllarda Samsunlu üreticilerimiz, mobilya üreticilerimiz ürünlerini daha inovatif ve daha kreatif hale getirdiler. Şu anda Samsun'da üretilen tüm mobilyalar tüm dünyaya, tüm ülkeye yayılıyor ve çok büyük bir beğeni kazanıyor. Tabii buradaki katılımcı firmalarımız bu fuar için bir yıl boyunca hazırlandılar. Son tasarımlar, son noktalarını koydular.
Hem toptan mağazacı ziyaretçilerimiz hem nihai tüketicilerimiz bu 2022 tasarımlarını, bir yıl üzerinde çalışılan 2022 tasarımlarını görmeleri onlar için çok büyük bir fırsat olacaktır.
Peki kaç katılımcı var şu an 6. Mobilya Dekorasyon Fuarı'nda?
Evet, 60 tane firmamız var katılımcı. %60'ı Samsun'dan, %40'ı çevre illerden geliyor. Yine 23 ile hitap eden bir pazarlama ziyaretçi çalışmamız oldu. Buradan hem profesyonel ziyaretçilerimizi hem de halkımıza çalıştık. Bunun yanında yine yurt dışından 100'e yakın yabancı delegasyon mobilya alıcısı burada katılımcı firmalarla bir araya gelecekler ve iş bağlantıları gerçekleştirecekler.
Ve herkesi bu fuara bekliyoruz, öyle değil mi?
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli bilgiler için.
İyi çalışmalar.
Evet, çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, klasik mobilya ya da etnik, özgün veya tamamen farklı mobilya tercihiniz varsa 2022 trendlerini bu mobilya fuarında bulabilirsiniz. 6. Mobilya ve Dekorasyon Fuarı tamamen görücüye çıktı ve bugün itibariyle de kapılarını açtı. Peki bu fuarla ilgili sizlere detaylı bilgi verecek olursak neler söylemek istersiniz diye soracak olursanız hemen size söylüyoruz. Sizin aradığınız tasarımların her türlüsü 6. Mobilya ve Dekorasyon Fuarı'nda olacak. Mobilya ve dekorasyona dair son trendlerin, özgün tasarımların görücüye çıktığı Samsun Mobilya ve Dekorasyon Fuarı 13 Mart'a kadar ziyaretçilerine açık olacak ve tamamen ziyaretçiler de ücretsiz bir şekilde bu fuarı ziyaret edebilecek. Tekkeköy'de TÜYAP Samsun Kongre Merkezi'nde, Fuar ve Kongre Merkezi'nde yer alıyor bu fuar. Peki fuara ilişkin detaylara da değinecek olursak, neden ziyaret etmelisiniz sorusunu Samsun Medya Grubu olarak sizlere yanıtlayacağız. Samsun Mobilya'da, Mobilya ve Dekorasyon Fuarı'nda en yeni ve en trend mobilya ve dekorasyon malzemelerini ilk gören siz olabilirsiniz. En son piyasa gelişmeleri hakkında bilgi edinebilirsiniz. Sizin ve pazarın gelecekteki durumunu 6. Mobilya ve Dekorasyon Fuarı'nda da takip edebilirsiniz. Sektörün lider platformlarında konumunuzu yine siz belirleyebilirsiniz. Öte yandan mobilya sektörü hakkında klasik, özgün veya etnik çizgilere üreten bütün mobilyaları bu fuarda görüp burada ziyaret edebilirsiniz. 2020 yılında yapılmıştı en son 6. Mobilya ve Dekorasyon Fuarı ve o fuarda 17 ilden 20.428 kişi fuarı ziyaret etmişti. Yine bu yılda 2 yıl aranın ardından düzenlenen bu fuarda da oldukça katılımın beklenmesi bekleniyor. Evet, mobilya sektörünün Karadeniz'e açılan kapısı Samsun'da bu yıl 6.sı düzenleniyor. Mobilya ve Dekorasyon Fuarı'nın tamamen ücretsiz bir şekilde ziyaret edilebilecek ve 13 Mart'a kadar da açık olacak. Biz yine TÜYAP Samsun Fuar ve Kongre Merkezi'nde fuara ilişkin tüm detayları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Bu arada bugün fuarın açılışı, resmi açılışı saat 12'de gerçekleşecek. Biz yine buradayız ve o anda gelişen tüm gelişmeleri de sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.